Ne yapayım o zaman? Ne yapacağız abi?
Nasıl?
Düşerse ne yapacağız? Vallahi emin misin? Eminim.
Ve bu sektörde sene 1999'dan bu yana çalışmaktayız. Bu meslekle öyle fazla bir eleman kalmadı artık. Yani insanlar bakıra yönelmesi gerekiyor. Sağlığı için. Ne bileyim işte sektör olarak da biraz rahatlaması gerekiyor da farklı farklı sanat dalları olsun, çeşitler olsun hepsi arttığı için insanların isteklerine artık yetişilmiyor. Bunun etkenleri var. Çarşıda da şu anda bulunmuş olduğumuz çarşıda da topu topu yani 7-8 kişi kalaycı kaldı yani. Öyle fazla bir de kalaycı kalmadı. Yani insanlardan, ailelerden isteğimiz şu. Okumayan çocuklarınızı sizden rica ediyoruz. Bu mesleğe gönderin. Tamircisi olsun, kalaycısı olsun, bakırcısı olsun, sanayi olsun. Yani meslek olsun da nasıl olursa olsun. Yani artık bu tür mesleklerde eleman yokluğu çok çekiliyor. Eleman bulamıyoruz. Mesela şu anda imalatta çalışan yüzlerce, binlerce Suriyeli var. Mesela 10 tane Suriyeli çalışıyorsa onların içinde ya 2 tane Türk vardır ya 3 tane vardır. Bundan dolayı meslekle alakalı da insanların sağlığı çok önemli. Yani bakır sağlığımız için gerek etkenlerden mi? Evet. Kalaysa bakırı için çok önemli. Yani kullanmalarını öneriyorum.
Genel olarak da işte pahalı da olsa yani insanlar sağlığını düşünüyor mu derseniz genel olarak maddi durumu iyi olanlar düşünüyor. Maddi durumu iyi olmayanlar da haliyle alamıyor.